Hello çocuklar! Benim adım Mimoza, 5 senedir hatta 6 olacak Barcelona'da yaşıyorum. YouTube'dan sizlerle Barcelona ile ilgili, hayatla ilgili, iyi yaşamla ilgili, müzikle ilgili videolar paylaşıyorum. Her pazar günü yapmaya çalışıyorum. Beni YouTube kanalımdan ve Instagram'ımdan takip etmeyi unutmayın. Bugünkü konumuz geçen hafta sorduğum, ben birazcık ne vlogu yapayım bana fikir verin dediğimde gelen cevaplardan birinin vlogu olacak. Ne dedim? Doğru bir şey söyledim mi? Çok emin değilim. Konumuz İspanya'da okumak. İspanya'da üniversite eğitimi ve master eğitimi. Şöyle söyleyebilirim ki ben üniversite eğitimi hakkında açıkçası bir deneyimim olmadığı için çok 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 derinlemesine bir bilgi veremeyeceğim size ne yazık ki. Master'ımı burada yaptım. Hatta 2 tane master yaptım burada. Bu nedenle daha çok master hakkında bilgim var. Olabildiğince sizlerle araştırmalarımı da yaşadıklarımı da paylaşacağım. Çünkü bana çok gelen bir soru bu. Şöyle söyleyeyim. Birincisi ben genç olsam, 18 yaşında olsam şu anda İspanya'ya üniversite okumaya gelmeyi tercih edebilirdim. Hiç böyle bir şey düşünmemiştim. Hiç öyle bir seçenek yoktu bile aklımda. Ama şimdi görüyorum ki aslında ne kadar iyi olurmuş buraya üniversite okumaya gelmek. Buraya üniversite okumaya gelirseniz eğer 4 sene lisans eğitimi, ondan sonrasında iş bulmak, burada kalabilmek çok daha kolay oluyor. Çünkü 3 seneyi burada öğrenci olarak tamamlamış oluyorsunuz. Bu konuda daha önce video yapmıştım İspanya'da çalışmakla ilgili ve Eda ile yaptığımız videoda bu çalışma vizesinin okuduktan sonra nasıl alındığını çok detaylı açıkladığım videolar var. Onların linkini buraya koyuyorum. O videolardan izleyebilirsiniz. Eğer 4 sene burada okursanız hem belki güzelce İspanyolca da öğrenmiş olursunuz. Sonrasında kalmak çok daha kolay olur. O yüzden benim tavsiyem buraya üniversiteye gelebiliyorsanız bence gelin eğer böyle bir fırsatınız varsa. Üniversiteye girebilmek için transkriptinize bakıyorlar, not ortalamanıza, IELTS veya TOEFL sınavından İngilizce seviyenize bakıyorlar. Bildiğim, araştırdığım kadarıyla işte IELTS'ten atıyorum 6,5 civarında bir ortalamanız olması gerekiyor. İngilizce seviyenize bakıyorlar. Referanslarınız olabilir, motivasyon mektubunuz olması gerekiyor. Bu gibi şeylerle üniversiteye gelmek mümkün. Türkiye'de okunan liseyi tanıyor İspanya. Böyle bir problem olmuyor. İspanyolca bilmem gerekir mi? Hayır, okuduğunuz bölüm eğer İngilizce ise İspanyolca bilmenize gerek yok. Ama şunu söyleyebilirim ki buradakilerin İngilizcesi dünyanın en güzel İngilizcesi değil. O yüzden ağır bir İspanyol aksanla <laughs> hazır olun derim ben. Lisans fiyatlandırmaları Ülkeden ülkeye diyorum, üniversiteden üniversiteye göre değişiyor. Hatta şehirden şehire göre değişiyor. Özel mi, devlet üniversitesi mi ona göre değişiyor. Birazcık araştırdım ne civarlarda fiyatlar diye. Aslında devlet üniversitelerinde 4000 ila 6000 euro arasında gibi okudum. Özel üniversitelerde ise bu 8000 euro ve üstü ve hatta 20.000 euroya kadar çıkabiliyor. O yüzden benim önerim tek tek girip üniversitelerin sitelerinden araştırma yapmak olacaktır. Hem bölüm içerikleriyle ilgili orada kapsamlı bilgi edinebilirsiniz hem de ücretlerini öğrenebilirsiniz. Bunun dışında konaklama derseniz yine bu şehirden şehire çok değişen bir şey. Madrid ve Barcelona gibi şehirlerde çok daha yüksek oluyor fiyatlandırmalar. Aylık nasıl diyeyim size, yani eğer öğrenci yurdunda kalıyorsanız zannediyorum ki öğrenci yurtlarının fiyatları aylık böyle 500 euro, 600 euro, 700 euro filan, yine şehrine göre değişir ama o civarlardaymış. Aylık bir bütün harcamanızı yani hani 1000 euro minimum gibi ben olsam düşünürdüm. Bütçem bir 1000 euro ile bence yaşanır. Ama dediğim gibi atıyorum Granada'ya giderseniz çok daha ucuz olur. Madrid'e giderseniz çok daha pahalı olur. Bunu tabii ki gittiğiniz şehre göre değişecektir. Ortalama bana böyle bir bütçe sorulduğu zaman bu nedenle cevap vermem birazcık zor oluyor. Şöyle söyleyeyim, yiyecek içecek hayli ucuz, yani pahalı değil genel olarak. Ulaşım ucuz. Bence tek pahalı olan şey hep konaklama oluyor. Hani iyi bir konaklama bulursanız gerisini halledersiniz gibi düşünebilirsiniz. Eğer ki master'a gelirseniz, diyelim ki burada bir senelik bir master yaptınız ya da 2 senelik bir master yaptınız. Yeni çıkan bir yasa ile beraber master'dan sonra iş arama vizesi diye bir vize alabiliyorsunuz. Bu vize sadece size bir senelik bir oturma izni veriyor. Fakat bu bir çalışma izni değil, oturma izni. Yani diyor ki adam, sen master'ını yaparken iş arayamadıysan, vaktin olmadıysa ben sana bir senelik bir oturma izni vereyim, sen o sırada iş ara. Sen bu sırada iş arıyorsun ama yine de o bulduğun işin sana sponsor olması gerekecek o noktada. Master konusuna gelirsek böylelikle, masterlar için de yine aynı şeyi söyleyeceğim. Şehirden şehire göre, okuldan okula göre çok değişiyor. Hem fiyatlandırmalar, hem işte kaç sene olduğu, hem İngilizce veya İspanyolca olup olmadığı. Yine İspanyolca bilmenize gerek yok okuduğunuz bölüm eğer İngilizce ise. Fakat master bölümleri ve üniversite bölümleri de öyle. Tabii ki İspanya'da daha çok İspanyolca bölümler var. İngilizceler çok daha azınlıkta. O yüzden eğer İspanyolca biliyorsanız ne güzel, daha çok seçeneğiniz olacak okuyacak bölümler arasında. Master için de istenilen şeyleri aslında biz Eda ile yaptığımız videoda konuşmuştuk ama şöyle bir üstünden geçmek gerekirse yine İngilizce seviyesi istiyorlar tabii ki IELTS veya TOEFL sınavından. Bu yine genel söylüyorum. Tabii ki siz en güzeli Bence İspanyol Konsolosluğu'nun İspanya Konsolosluğu'nun sitesine girin. Orada uzun dönem öğrenci vizesi için gerekli olan bütün dokümanlar var. Ben buldum. Hatta linkini de aşağıya bırakırım. Oradan bakabilirsiniz. Okullar genellikle işte İngilizce seviyesi istiyor, motivasyon mektubu istiyor dediğim gibi. Eğer İspanyolcaysa İspanyolca DELE sınavı isteyeceklerdir. CV'nizi istiyorlar, not ortalamanızı istiyorlar. Referans mektubu bazen isteyebiliyorlar. Sonra vize için dokümanlar, okul dekontu, okulun parasını yatırdığınıza dair dekont, kabul mektubunuzu istiyorlar. Sağlık raporu istiyorlar. Bu sağlık raporunda çok çok önemli bir şey var. Hatırlıyorum ben böyle devlet hastanesine gidip büyük heyet raporu almıştım. Böyle tek tek bütün doktorları gezerek heyet raporu gerekiyor. O heyet raporunda yazması gereken bir cümle var. 2005 sağlık tüzüğünde işte bu kişinin halk sağlığını tehdit etmediği filan falan gibi böyle bir cümle var. O cümlenin yazması gerekiyor. Bunu iyi araştırın lütfen. Sonra aldığınız bu raporu önce ilçe sağlık müdürlüğünde mühürletiyorsunuz. Sonra kaymakamlıkta apostilletiyorsunuz. Hepsinin çevirisi gerekiyor tabii ki İspanyolcaya. Onları da apostilletmeniz gerekiyor. Adli sicil kaydı isteyecekler. Adli sicil kaydında apostilletmeniz gerekiyor. Ayrıca sağlık sigortası. Sağlık sigortası da çok kritik bir nokta. Çünkü her sağlık sigortasını kabul etmiyorlar. Sanitas çoğunlukla kabul edilen bir sağlık sigortası. Yine bunda da 30 bin euro minimum, 30 bin euro teminatlı olduğu gösterilmesi gerekiyor ve bütün seyahat sürenizi kapsaması gerekiyor. Bütün bunların zaten hepsinin fotokopisini isteyecekler. Tabii fotoğraf filan istiyorlar. İşte pasaportunuzu istiyorlar. Tarihi geçmeyecek bir pasaport. Onların hepsi dediğim gibi sitede yazıyor. Konsolosun sitesinde. Bütün bunların fotokopilerini istiyorlar. Her şeyi tek tek sayfa sayfa istiyorlar. Zımbaları kabul etmiyorlar vesaire. İspanya Konsolosluğu bu konuda acayip sıkı ve ben başvurduğum zaman bir kere de her şeyi doğru verip geçmiştim. Fakat çok arkadaşımdan duyuyordum ki herkes sürünüyordu, kaç kere geri gidiyordu, eksik belge oluyordu, işte bir şey kabul etmiyorlardı, üstünde bilmem ne cümlesi yazmıyor filan falan diye. Bu nedenle çok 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 dikkatli inceleyin. Her istediklerini tam olarak götürün. Orada da çünkü çok sempatik değiller <laughs> yani insanlara karşı. O yüzden hazırlıklı olun, ağlamayın. Herkese öyleler çünkü yani biliyorum böyle siniri bozulup ağlayan arkadaşlarımı. Sakin olun, <laughs> her şey olacak. Master fiyatlandırmalarına gelirsek yine devlet üniversitelerinde, devlet okullarında 3000 euro civarı masterlar bulmak mümkün. 1000 euro, 3000 euro yine şehrine göre değişir. Eğer ki bir business school'a gidecekseniz, MBA yapacaksanız Fiyatlar 25.000 euroya, 30.000 euroya kadar çıkıyor senelik. O yüzden yine sizin tamamen seçtiğiniz okula ve şehre bağlı. Burs imkanı çok soran oluyor bana. Burs konusunu araştırdım birazcık ama zannediyorum ki o kadar fazla burs seçeneği yok. Yine de siz okulunuzun sitesinden okullara bakarken onlara bakın. Bir tane Erasmus Mundus mu ne böyle bir şey duydum, burs buldum. Şu an adını sallıyor olabilirim, yazarım bunu aşağıya. Öyle bir burs duydum ama etrafında hiç burs alıp gelen yok gerçekten. Yani burada da işsizlik ve şey olduğu için hani İspanya birazcık burs konusunda daha cimri zannediyorum ki. Ama bu şevkinizi kırmasın. Bence İspanya eğitim alabilmek için çok çok güzel bir şehir. Çünkü İspanyolca birincisi çok konuşulan bir dil. Eğer bu İspanyolcayı sökerseniz Latin Amerika'da, burada çok kullanabilirsiniz. Zaten Portekizce ile İtalyanca ile çok benziyor. Çok çok hani yararlı bir şey olur sizin için. Onun dışında havası güzel, insanları güzel. Genel olarak Avrupa'nın geneline göre daha ucuz. Bence eğer böyle bir fırsat varsa elinizde mutlaka ve mutlaka gelin. Eğer aklınıza başka soru kaldıysa benim yardımcı olabileceğim spesifik sorular geliyor bana bazı bölümlerle ilgili. İşte dişçilikle ilgili şunu biliyor musun? Ya da işte mühendislikle ilgili şunu biliyor musun? Ya da işte ben avukatım, işte şöyle gelsem olur mu? Bu gibi konularda çok yardımcı olamıyorum. Dediğim gibi Eda ile olan videomda anlatmıştık çoğu şeyi. Eda bu işi yaptığı için belki size o yardımcı olabilir. Ben onun videosunun linkini aşağıya koyacağım. Oradan bir Eda'ya ulaşabilirsiniz. Benim bu çok spesifik sorularda ne yazık ki çok yardımcı olabilecek kapasitede bir bilgim yok. Ama evet, aklınıza eğer başka soru kaldıysa lütfen videonun altına yazmayı unutmayın. Elimizden geldiği kadar yardım etmeye çalışırız. Sanırım bu kadar. <laughs> Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.